Yüz binlerce araç depremde yıkılan binaların altında kalmıştı. Hasar gören, kullanılamayan araçların enkazlardan toplanma işlemi de devam ediyor sevgili seyirciler. Peki perte çıkan araçların zararı da nasıl karşılanacak? Bu da bir soru işaretiydi. Haberimizde izleyelim.
Yüz binlerce araç pert oldu.
Tamamı yani %80'i %90'ı pert araçların. Yani bundan sonrası da artık eksperlerin verdiği karar ve servislerin verdiği kararlar bunlar.
Depremin vurduğu 11 şehirde binlerce bina enkaza döndü. On binlerce araç da enkaz altında kaldı.
Göçük altında kalan, çıkartılan araçları Hatay İl Emniyet Müdürlüğü olarak onların bildirdiği otoparklara, güvenli alanlara çekiyoruz.
Yıkılan binaların altında kalan araçlar ağır hasar gördü, kullanılamaz duruma geldi. Perte dönen araçların toplanması işlemleri de hızla sürüyor.
Sürekli yani günlük 250-300 araç civarında çekiyoruz.
Hurdaya dönen araçlar görevliler tarafından otopark ve boş arazilere çekiliyor. Üst üste konulan araçların görüntüsü depremin yıkıcı etkisinin büyüklüğünü gözler önüne serdi.
Burada 500'e yakın galeri vardı, ona göre hesap et. Hiç arabası olmayan 10 tane arabası vardır. Burada müşteri araçları da yok. Herkes kendi araçları alıp sattı. Öyle bazen farklı yerlerden müşteri komisyon usulü satıyorlar da burada öyle bir şey yoktu.
TÜİK'e göre deprem bölgesinde 3.1 milyondan fazla araç bulunuyor. Ancak bu araçların sadece %17'si kasko sigortalı. Yani otomobilden traktöre yaklaşık 2,5 milyon adet aracın kasko sigortası yok. Ayrıca hasarı kasko sigortalarından tazmin edebilmek için poliçede deprem teminatının da bulunması gerekiyor. Dar kapsamlı kasko poliçelerinde deprem teminatı bulunmuyor.
Benim 4 tane ağır hasarlı aracım var. 4 tane de öyle hafif hasarlı. Bunlar, bu bina 3 katlıydı. Bizim üzerimize gelmiş evin. Ondan hasar oldu. Yoksa bizde çok bir şey olmayacaktı.
Bundan dolayı da depremde hasar almış ve kasko sigortalı tüm araçların zararı karşılanamayacak. Yalnızca poliçesinde deprem teminatı olanların zararı karşılanacak. Bu da depremzedelere ciddi bir maliyet getirecek.